Merhaba, Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. Bu haftanın maçlarını yorumlayacağım. Kasımpaşa Hatayspor maçıyla başlıyor. Rize ile berabere kaldı Kasımpaşa. Hatayspor da Fenerbahçe'yi kaybetti. Ee, Rize Kasımpaşa maçını seyretmedim. Ama yine Kasımpaşa ne galip geldi ne yenildi. Tabi Rize Sumudica sonrası bir performans artışı var. Hatayspor Fenerbahçe maçında çok pozisyona girdi. altıyı geçemedi. Direğe takıldılar. Ee, ben burada Kasımpaşa'nın ya berabere kalacağını ya da Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum bu maçta. Başakşehir Karagümrük. Ee, Başakşehir'de mağlup oldu sanırım. Evet, Galatasaray'la oynadı. Mağlup oldu. Karagümrük'te de kazandı. Evet, Antep karşısında kazandı. Karagümrük'ün Başakşehir'den ben puan alacağını ya da kazanacağını hatta düşünüyorum. Ee, bu maça da ya beraberlik ya Karagümrük galibiyet diye düşünüyorum. Başakşehir'de tabii Visca dönecek mi, o önemli onlar için. Ama Aykut Kocaman'ın kendini değiştirmiş olabilir tabii, o belli olmaz ama daha defansif bir oyun oynatacağını, kontrol oynatacağını düşünüyorum. Ama bu moralsizlikle Başakşehir'in ben yani sırf Okan Hoca'nın problem olduğunu düşünmüyorum. Futbolcular sonuçta oynuyor. Bir şeyleri beceremediler. İrfan Can da gitti. Tabii sisteme uyum sağlamak, hani aynı oyuncularla başka bir oyun olabilir. Antep'te mesela Sumudica ile başarılıydı. Şimdi başarısız aynı oyuncular ama. Alanyaspor, Rizespor. Ee, Alanya fırsat tepti. Kayseri, Alanya. Alanya yani Kayseri bir çıkış yakalamak istiyor. Puan da alıyorlar. Ama Alanya burada galip gelseydi yukarıyla bağlantısını tutmuş olacaktı. kırk puana getirecekti. Bence önemli bir puan Alanya için. Ama o fırsatı teptiler. Benim için de biraz hayal kırıklığı oldu Kayseri maçı. E, Rizespor'da Sumudica sonrası bir çıkış var. O yüzden ben yine buradan puan alabileceklerini düşünüyorum. E, yenebileceklerini düşünmüyorum. Yani Rize'nin galip gelebileceğini düşünmüyorum. Galip gelirse Alanya galip gelir. Beraberlik çıkacak gibi geliyor bu maçta. Haftanın en güzel maçı derbi. Fenerbahçe Galatasaray.
Fenerbahçe iyi oynamıyor. Kazanıyor sadece. E, bireysel yeteneklerle. Bu bir başarı mı? Değil tabii ki. Yani ondan sonra niye olmuyor? Hani niye Avrupa'da işte düşüyoruz, takımlarımız az gidiyor veya başarı elde edemiyoruz? Bunun cevabı bu. Hani çok fazla domestik başarılara, ülke içi başarılara. O da başarı hani sadece sonuç. Yani izlediğim futboldan keyif almadıktan sonra takım şampiyon olsa ne olur, olmasa ne olur yani. Takımlar da kötü zaten. Ee, Galatasaray ve transfer de çok fazla yapamadı. Yani şu Fenerbahçe ile kıyaslayınca hiçbir transfer yapmadı sayılır zaten. Galatasaray'ın ama ben buradan galip gelebileceğini düşünüyorum. E, tabii son Fatih Terim'in Beşiktaş maçındaki oyununu beğenmemiştim. Hani defansif bir oyun çıkartmıştı. Ee, Galatasaray'ın güçlü tarafı ofansı. Eğer bu maçta da Terim Hoca hani farklı bir şey düşünmez, biz hani kendi oyunumuzu oynayalım derlerse e, bence başarılı olabilecek oyuna sahip Galatasaray. Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. E tabii ki derbidir, hani Fenerbahçe'de kazanabilir. Ama beraberlik ya muhtemel, her maç hani son yıllara bakıldığında derbilerin hepsi berabere bitiyor. Ama ben biraz hani futbol romantikliği olarak maçın güzel geçeceğini düşünerek rekabet, çekişme, hani sırf puan için değil de galip gelmek için, futbolunu göstermek için oynayacağını düşünerek hani Galatasaray diyorum. Yoksa beraberlik zaten büyük bir olasılık. Yani son yıllara bakıldığında. Fenerbahçe e, tabii ki şansı var yani. Bireysel yetenekleri var. Çıkar üçüncü dakikada bir gol atar. Maç değişir. Hani Galatasaray zaten gol atmakta çok zorlanıyor yani. Aslında oyunları iyi ama son pozisyona getirdikten sonra onu gole çevirmede Onyekuru mesela geldi. İlaç gibi geldi takıma. Sürekli gol atıyor. E, bu pozisyona daha evvel de giriyorlardı. Hani oradaki bitirici noktada bir problem yaşıyorlar. Sezon başından beri ve şampiyonluktaki rakibin. Yani Fenerbahçe'nin sorun yaşadığı bir yer olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bu kadroda tabii ki sorun yaşarsın da biraz da antrenöre kalıyor artık iş. Erzurumspor, Kayserispor e, küme düşme hattında birbirlerine rakip takımlar. Bayağı çekişmeli bir maç olacaktır. Erzurum'un içeride Kayseri'yi yeneceğini düşünüyorum. Yani yine berabere bitebilir bu maç. Sert bir maç olabilir.
Erzurum'u bir adım önde görüyorum ben. Yani kazanacağını düşünüyorum. Denizli Spor, Antalya Spor. Aslında bu yayını yaptığımda Denizli daha Trabzon'la oynayacak. Ee, Denizli için zor bir fikstür. Trabzon'dan çıkacak. Sonra Antalya ile maç yapacak. Denizli'nin durumu kötü tabi. Yani oradan çıkabileceklerini pek düşünmüyorum. Ama oynarlarsa niye olmasın, hani çok daha yani kötü takımlar var hani bunların üstüne çıkmak sadece puan almana bakıyor ama mesela Antalya büyük bir form yakaladı. Oyun olarak olmasa da en son ne yapmıştı bunlar? Beşiktaş'la berabere kaldılar. Tahmin ettiğim bir skordu hani ama Sergen Hoca'nın dediği gibi hani futbol bu değil. Yani o şekilde oyun doğru değil yani. İngiltere Ligi'nde açıyorsunuz hani Brighton Tottenham'a karşı kapanıp kontratak yapmıyor. Hani oynuyor, oynamaya çalışıyor elinden geldiğince. Yani Türkiye'de elinde yani iyi bir kadro olan takımlar bile kapanmayı seçiyor. Medya da bunu pohpohluyor. Hani bunu futbol olarak gösteriyor. Yani bir de herkesin dilinde Simeone, işte Conte'ler ya da ne bileyim Bielsa. Ama tabii ilgisi yok yani. Simeone yetmiş beş milyon euroya bir tane topçu alıyor. Yani söyledikleri adam hani sanki şeyle oynuyor. Bir Malatya kadrosuyla oynuyor. Yani doğru değil tabii ki. Ki ayrıca bu bir ekonomi ise, bu bir seyir zevki ise ekonomik tarafından baktığında kim destekliyor Real Madrid'i, kim destekliyor Barcelona'yı, kim destekliyor Atletico Madrid'i? Ki sayılara, bütçelere de bakmak lazım. Kim ne kadar izliyor, ne kadar mutlu, ne kadar taraftar katabiliyorsun oyuna. Yunanistan'da, Yunanistan'da Avrupa şampiyonu oldu. Ama kim hani Yunanistan'ın kadrosunu sayabilir? Yani aynı şey değil. Fransa'nın şampiyon olması, Almanya'nın şampiyon olmasıyla Yunanistan'ın Avrupa Kupası kazanması aynı şey değil. Kazandıkları kupa aynı kupa. Ama aynı şey değil. Konuyu dağıttık. Denizlispor, Antalyaspor. Antalya'nın buradan beraberlik alacağını düşünüyorum. Hani Denizli de çünkü kötü durumda. Hani Naldo da yokmuş. Veysel Sarı da yokmuş. Muhtemelen yani belki bir sıfır kazanır.
Ama ben beraber biteceğini düşünüyorum Denizli Antalya maçının. Ankaragücü Sivasspor. Ankaragücü Erzurum'a kaybetmiş. Sivas Erzurum'la berabere kalmış. Bunların hepsi Erzurum'la mı oynuyor ya? Ankaragücü dinlenmiş. Sivasspor yani iyi gitmiyor. Ama iyi yani buraları hak edecek bir takım değil. E şimdi Başakşehir mi hak ediyor? O da var tabi. Bakalım Ankaragücü'nü Ankaragücü de bir form yakaladı son zamanlarda. E, Sivasspor için ben o yüzden zor olacağını düşünüyorum. Yani muhtemelen bu da beraber biter. E, bol gol olur gibime geliyor. Yani üç dört gol olabilir gibime geliyor. Yani ikinci ihtimalim tabii ki Sivas. Hani son zamanlarda form yakalasa da Ankaragücü'nün ben yani Sivas'ın daha bir köklü performans olduğunu düşünüyorum. Geçmişe dayanan. E tabii çok önemli oyuncuları gitti. Yani çok önemli oyuncuları sakatlandı. Bunların hepsi ve transfer de yapmadı hani Sivasspor diğer kulüpler gibi. Bir Ankaragücü bile daha fazla transfer yapmıştır. Beşiktaş Konyaspor. Konya çok formsuz, kötü durumda. Yani o Galatasaray'ı dört üç yendiği maçtan beri e, puan almadı sanırım. Antalya Ligi berabere, Gençler Birliği berabere. En son iki bir Antep Türkiye Kupası. Ondan evvel Galatasaray yenmiş. Yani Türkiye Kupası'nı saymazsak en son Galatasaray yenmiş ve üzerinden bir, iki, üç, dört, beş maç geçmiş. Konya son maçları da sıfır sıfır bitmiş. Hani gol bulmakta da zorlanıyor. Ee, Sergen Hoca'nın açıklamaları Antalya maçı sonrası iddialıydı. E, öyle olmak zorunda zaten. Yani şampiyonluğa oynayan bir takımın hocası. Bence çok da başarılı. Trabzon maçında çok başarısızdı. Belki Antalya maçında da öyleydi ben. Hani bakamadım o maça. Ama yani oyuncu seçimi olarak en azından öyleydi bence. Biraz fazla romantik takıldılar. Hani bir form yakaladılar o oyuncularla ama olmayacak bir form yakaladılar. Yani bunun bir düşüşe geçeceği veya bir yerde çözüm üretemeyeceği belli. Ben hani ilerisi için de çok çok pozitif bakamıyorum. Çok romantik olmak gerekiyor. Hani Beşiktaş'a pozitif bakmak için. Çok fazla yanlış transfer yaptılar. Çok iyi transferler de yaptılar. Hani son anda alınan Ghezzal'lar, E, Rozier ve Aboubakar'ın hani sakatlıktan çıktıktan sonra böyle bir performans vermesi. Larin hani Beşiktaş kariyeri kaç yıl oldu? üç dört yıl oldu herhalde. Toplasan bu kadar gol yok. Hani onun böyle bir performansa çıkması. Yani ya hiç ben zaten beğenmiyorum başından beri. Hani oynasa etki eder diyenler var. Ben pek öyle düşünmüyorum. Hani iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Başakşehir'e alınan Giuliano gibi ben onun da yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani gider Arap ülkelerinde oynarlar hani. Bir Boupendza performansı değil. Hani kimsenin tanımadığı adam geliyor şu an döktürüyor. Ben öyle isimlere şans verilmesini daha çok doğru buluyorum. Hani ya içe harcanan parayla herhalde bir on on beş tane Boupendza alınır. Yani Türkiye Ligi'nin kalitesi düşünüldüğünde o paralar zaten boşa gidiyor. Boş boşuna verilmiş paralar. Yine konudan çıktım. Beşiktaş'ın ben yine de o hani hırsını, Sergen Hoca'nın hırsını takımında vereceğini düşünerek Beşiktaş'ın galip geleceğini düşünüyorum. Onun haricinde berabere kalabilir tabii. Ee, çok gollü bir maç olabilir. Ama o önemli olan Beşiktaş'ın e, bu mesela son puan kayıplarına nasıl bir cevap vereceği. Beşiktaş muhtemelen galip gelir diyorum bunda. Gaziantep Göztepe. Gaziantep düşüşe devam ediyor. Göztepe'de en son Denizli'ye kaybetmiş. Ben bu maçta beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Ee, Antep'in ya Göztepe'ye ben hani güvensem de son maçları kötü. Skor alamadılar. O yüzden bu maç Antep'e de dön- dönebilir gibi geliyor. Yeni hocalarını e, ile hiçbir maçını seyretmedim aslında. Yani bu maç aslında çok afaki olacak konuşmam. Yani bu maç berabere biter gibi geliyor. Yeni Malatya Trabzonspor. Trabzon bugün Denizli ile oynayacak. Bu videoyu çektiğimde. Denizli muhtemelen yener. Yeni Malatya'da puan kaybedebilir. Benim yorumum ki şu an Göztepe iki bir önde Yeni Malatya karşısında. Ben Yeni Malatya'nın Trabzon'dan puan alabileceğini düşünüyorum. Yorumlarım bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.